Alo.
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 Sen kimsin?
Sen kimsin?
Lan amına kodumun oğlu, bir aydır gizli numaradan çaldırıyorsun.
Amına koydumun. Amına koydumun. Sen niye çaldırıyorsun?
Bana bak, sikerim senin ecdadını.
Ben senin ecdadını sikerim.
Bir aydır çaldırıyorsun, bak numarayı gizlemeyi unuttun, yakalandın amına kodumun oğlu.
Sen ben niye sikiyorsun? E sen gizlettiriyorsun.
Niye çaldırıyorsun lan beni? Niye rahatsız ediyorsun?
Ya sen ben rahatsız ettin. Sen kimsin? Bir tarif et kendini bana.
Anasının amına Ermeni yarar diyeymiş orospu çocuğu.
Ermeni yarran sensin. İtolit. Namussuzun dölü.
Amına kodumun çocuğu.
Telefon niye çaldırıyorsun?
He? Gecenin bir saatinde, gecenin bir yarısında boyuna rahatsız ediyorsun.
Gecenin yarısında sen çaldırıyorsun.
Amına kodumun çocuğu, seni götten bir sikerim, o boş otobüsün ayakta gidersin amına.
Evet. Akşam mı, gece mi, sabah mıdır, öğlen midir?
Ana anamına çam dikerim, gölgesinde bacını sikerim lan senin.
Ben seni boş otobüste sikerim, kudurma bak.
Seni çatıya çıkarıp leyleklere siktiririm, bir hafta suyun üstüne oturamam.
Ben de seni leyleklere siktiririm.
Ana anamına yoğurt dikerim, sike sike ayran yaparım amına koyayım.
Evet. Niye ayran niye yapıyorsun? Hı.
Ulan senin ananı öyle bir sikerim ki, öyle bir sikerim ki, babam bile ayakta alkışlar.
Patates yap. Niye ben alkışlarım, sen alkışlama.
Bana bak oğlum, bu telefonu bir daha çaldırırsan, bir daha telefon edersen ana anamına beton döker, bir daha
Ben senin ecdadın amına koyayım. Ben senin evine gelirim, soygun baskın yaparım ha. Evine dalarım ha.
Sikerim seni.
Sen sikerim itolit.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Çüz.